Canlar merhabalar. İkinci Abdülhamit'le yolculuğumuza devam ediyoruz. İkinci Abdülhamit Han. Kimilerine göre Ulu Hakan, kimilerine göre Kızıl Sultan. Bir şey diyemeyeceğim. Çok tartışılan bir isim. Ama şunu çok net ben söyleyebilirim. 19. yüzyıla damga vuran, Osmanlı son dönemine damga vuran önemli bir isimdir 2. Abdülhamit. Özellikle eğitim ve sağlık alanında yaptıklarıyla bir anlamda günümüze, Türkiye Cumhuriyeti'ne güzel bir miras bırakmıştır. Özellikle eğitim alanında yaptıklarından dolayı maarifperver padişah diye anılan bir isim 2. Abdülhamit. Siyasi anlamda ise Osmanlı'nın zaten ahı gitmiş vahı kalmış tabiri caizse bu yönüyle çok çok ciddi sıkıntılar var, toprak kayıpları var, problemler var. Efendim söyleyeyim, ekonomik anlamda, siyasi anlamda dışa bağımlılığın arttığı bir dönem aynı zamanda. O yüzden çok ilginç bir dönemdir 2. Abdülhamit. Objektif bir şekilde değerlendirmek, olumluya olumlu, olumsuz olumsuz demek tarih için en değerli ve en önemli çıkarımdır diye düşünüyorum. Peki ÖSYM açısından Abdülhamit'e bakacak olursak ne var 2. Abdülhamit döneminde? Kah ıslahat, kah bu dönemde yaşanan gelişmeler bağlamında. Yönetim ve hukuk alanında 2. Abdülhamit'i ilgilendiren birkaç önemli kavram var. Mesela ilk anayasadan bahsedeceğiz, kanun esasiden, parlamentodan bahsedeceğiz, meşrutiyet rejiminden bahsedeceğiz. Ne zaman? Bir sonraki ders Osmanlı'da demokratikleşme başlığında. Şu an sadece senden ne istiyorum? Osmanlı Türk tarihinin ilk anayasasının, ilk parlamentosunun, ilk meşrutiyet rejiminin 2. Abdülhamit dönemine ait olduğunu bil. Şu an bana yetecek kardeşim. Bunun yanında 2. Abdülhamit pan-İslamizm dediğimiz İslamcılık veya ümmetçilik politikasını bir anlamda devletin resmi politikası haline getirecek. Abdülaziz zamanında bu yönde emarelerin görüldüğü pan-İslamist politikanın 2. Abdülhamit'te Nirvana'ya ulaştığını söyleyebiliriz. İslam Birliği çerçevesinde Balkanlarda azınlıklar elimizden çıktıkça İslam Birliği çerçevesinde Osmanlı Devleti'nin hayatını uzatma gayesi söz konusu 2. Abdülhamit döneminde.
Yine inşası 3. Selim'e kadar dayanan o Yıldız Sarayı, mimariden de hatırlarsınız. Yıldız Sarayı 2. Abdülhamit döneminde görüyorsun bakın şu an bu saray, bu Yıldız Sarayı 2. Abdülhamit döneminde bir anlamda devletin yönetim merkezi haline gelecektir. Ve Yıldız Sarayı 2. Abdülhamit'le böyle özdeşleşecek. Son yüzyılda Yıldız Sarayı dendiği an Abdülhamit dönemi akla gelebiliyor. Bu dönemde 2. Abdülhamit zamanında iki meşrutiyet arasında biraz istibdat dediğimiz bir baskıcı yönetimin de var olduğunu göreceğiz. Şöyle ki basına yoğun bir sansürün uygulandığı, yönetime, idareye ters düşen, hürriyet, özgürlük diyen, yeniden meşrutiyet diyen düşüncelerin, görüşlerin, kitapların, cemiyetlerin yasaklandığı bir dönem. O bağlamda jurnali denilen sansürün yoğun olduğu bir dönem olacak 2. Abdülhamit dönemi. Özellikle Yıldız Hafiye Teşkilatı, Casusluk Jurnal Teşkilatı bu bağlamda tabiri caizse halk üzerinde ciddi bir baskı unsuru olacak. Meşrutiyet taraftarlarının, işte Jön Türkler falan diyeceğiz, onların yoğun bir baskıya maruz kaldığı bir dönemdir bu bağlamda 2. Abdülhamit dönemi. Şuna dikkat etmenizi isteyeceğim bakın, mecelle mevzusu. Bu konuda çokça sorular gelmekte. Abdülaziz'i konuşurken bunu anmıştım ben, gönderme yapmıştım. Mecelle, bir kez daha altını çizmek istiyorum. 16 kitaptan oluşan İslam fıkhını esas alan medeni hukukumuzdu. Ahmet Cevdet Paşa başkanlığı bir komisyon tarafından yazılmıştı. Bu 16 kitaptan 13 kitap Abdülaziz zamanında yürürlüğe girmiş. Son 3 kitap ise Abdülhamit döneminde yürürlüğe giriyor. Her kitap tamamlandıkça uygulanmaya başlıyor. O yüzden mecelle ne zaman yürürlüğe girdiği sorusu biraz polemik oluyor. O nedenle ÖSYM burada bir vurgu yapacaktır. Ne zaman yürürlüğe girmeye başladı? İlk defa ne zaman uygulandı derse Abdülaziz dememiz lazım. Tam olarak ne zaman uygulandı? Ne zaman tamamlandı mecelle derse soru kökü, o zaman da 2. Abdülhamit'i almamız lazım sevgili kardeşler. Aman dikkat mecelle hususuna. Bunun yanında dönem Ermeni terör hareketinin ayağa kalktığı, hortladığı bir dönemdir. Hınçak ve Taşnak cemiyetlerinin özellikle Ruslar tarafından ve kısmen Batılılar tarafından kışkırtıldığı, Ve Doğu Anadolu'da yer yer Adana bölgesinde, yer yer İstanbul'da dahi terör hareketlerinin ortaya çıktığı bir dönem. O yüzden bu Ermeni terör örgütüne karşı 2. Abdülhamit özellikle doğuda bir tampon oluşturmak isteyecek ve doğudaki aşiretleri silahlandırarak Hamidiye alaylarını kuracak. Hamidiye, Hamidiye, Hamidin alayları demektir. Bu Hamidiye alaylarının Ermenilere karşı oluştuğunu hatırlamanı önerebilirim arkadaşlar. Bunun yanında hatta geçen yıllarda filmi de yapıldı. Son dönem Osmanlı tarihinde elim bir vaka, elim bir kaza. Hatta Türk denizcilik tarihinin en büyük deniz kazası diye geçen bir Ertuğrul faciası. Ertuğrul Fırkateyni'nin batışı da 2. Abdülhamit döneminde olacak. Nedir kısaca hikayesi? 1887 yılında Japon prensinin İstanbul'u ziyareti 2. Abdülhamit'le görüşmesine karşılık bir iadeyi ziyarette bulunmak isteyecek Osmanlı Devleti. Bu kapsamda Ertuğrul Fırkateyni görevlendirilecek Osman Paşa komutasında. Yaklaşık 600 kadar asker var. 590 küsür 600 kadar asker var. Ve aylar süren bir yolculuk Ertuğrul Fırkateyni 1889'da yola çıkacak. Hatta coğrafyada işte Kızıldeniz üzerinden Süveyş Kanalı, Kızıldeniz, Hint Okyanusu'ndan Japonya'ya gidecekler ve güzergahtaki Hindistan'da, Pakistan bölgesinde, Singapur'da birçok Müslüman coğrafyalardaki limanlara yanaşarak Osmanlı'nın o gücünü göstermek amacıyla, Müslümanlarla kaynaşmak amacıyla birçok limana yanaşa yanaşa Japonya'ya varacak. Hatta Osman Paşa bu Japonya ziyaretine bir 3 ay kadar kalacaklar Japonya'da. O meşhur Çağdaş'tan belki hatırlarsın, Çağdaş ve Dünya tarihinde bir Meiji restorasyonu var. İşte tam o dönem bakın Japon İmparatoru Meiji ile görüşecekler ve çok güzel karşılanacaklar. Bu ziyaretin akabinde Osman Paşa Japon yetkililerin ikazına rağmen, dönem tam tayfun dönemi Japon coğrafyasında, bilirsiniz tayfun fırtına çok yoğundur Pasifik Okyanusu'nda. İkaza rağmen Osman Paşa yola çıkacak ve kısa bir süre sonra Japonya açıklarında kayalık bir bölgede gemiyi kurtaramayacağız o tayfun fırtına ortamında ve Ertuğrul Fırkateyni parçalanarak maalesef sulara gömülecek. 529 civarında denizcimiz şehit olacak. 520'den fazla denizcimiz şehit olacak. Yaklaşık 60 kadar denizci Japonlar tarafından sağ kurtarılacak.
Daha sonra Japonlar o geminin battığı bölgede toplanan malzemeleri, kurtarılan, yaralı olan askerlerimizi İstanbul'a sevk edecekler. Hatta o geminin battığı bölgede bir tepeye gömülecek şehitlerimiz, oraya bir anıt falan da yapacaklar ve Türk-Japon dostluğunda Ertuğrul Fırkateyni böyle bir halkları birbirine yaklaştıran elim bir kaza olarak tarihte yerini alacak. Bunu filmini de yaptık. Görüntüler de oradan zaten kardeş, görüyorsunuz şu an Ertuğrul Fırkateyni'ni. Bu filmi de izlemenizi öneririm ben. Öneririm. Hoş bir filmdi. Ertuğrul Fırkateyni'ni bilelim. Güzel bir sınav sorusu olabilir 2. Abdülhamit dönemiyle ilgili olarak değerli kardeşler. Hani dedik ya marifperver padişah. Buyurun, ne yapmış 2. Abdülhamit? Eğitim ve kültür alanında. Ha, çıkmış sınav sorusu. Osman Hamdi Bey tarafından açılan Sanayi Nefise Mektebi, Güzel Sanatlar Fakültesi. Evet, 2. Abdülhamit zamanında bunu bileceğiz. Her dem soru potansiyeli var burada. Yanında çok takılmayın. Baytar Veterinerlik Mektebi, Ziraat Mektebi, Ticaret Mektebi, Hukuk Mektebi, bir dünya batı formatında açılan okullarımız var. Ama şu okul çok ilginç ve özel, Sağır, Dilsiz ve Ama Mektebi. Ama biliyorsunuz kör, görme engelli vatandaşa ifade eden bir tabirdir. Sağırlar, dilsizler ve görme engelliler için açılan bir okul 1889 olması lazım. Bakın niye bunu çok önemsiyorum ben? Engelli vatandaşların sosyal hayata katılımı son 15-20 yılda biraz daha yoğunlaştı. Devletin aldığı önlemlerle birlikte biraz daha fazla hayatımızın bir parçası olduğunu fark ettik engelli vatandaşların. 2000 yıllardan bahsediyorsunuz bakın. Bundan yaklaşık 100 yıl, 120 yıl kadar önce 2. Abdülhamit'in engelli vatandaşları hayata katabilmek amacıyla açtığı bu okul sanırım çağın ötesinde bir hamledir. O yüzden ben saygı duyuyorum. Allah razı olsun diyorum bu bağlamda 2. Abdülhamit için. Sorgulanmadı, güzel bir soru olabilir. Sağır, dilsiz ve ama mektebi hatırlansın. Bunun yanında 2. Abdülhamit kendinden önce açılan, Tanzimat döneminde açılan birçok modern rüştiye ve idadi lise dediğimiz okulları Anadolu'ya, taşraya yaygınlaştıracak.
Daha çok İstanbul'da toplanan bu okulların Anadolu'ya yaygınlaştığını göreceğiz 2. Abdülhamid zamanında. Yine bu çerçevede mesela ilk kız idadisi lisesi açılacak ama maalesef yeterli talep görmediği için birkaç yıl sonra bu okul kapanacak. Kız lisesini 2. Abdülhamid açacak aslında. Yine bir Asar-ı Atika var. Eski eserler demektir. Asar-ı Atika Müzesi. Bugün İstanbul'daki dünyanın en önemli müzelerinden birisi İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin ilk adımı diye geçer. Hatta Abdülmecid zamanına kadar bunun mazisi dayanıyor Asar-ı Atika'nın ama sistematik bir şekilde yönetmeliğiyle genelgesiyle birlikte Osman Hamdi Bey'in müdürlüğünde Asar-ı Atika ayağa kalkacak tabiri caizse 2. Abdülhamid zamanında. Yine daha önce Abdülaziz zamanında açılan, temeller atılan Darülfünun komplike bir yapı olarak tam anlamıyla 2. Abdülhamid zamanında yine eğitime devam edecek ve şu güzel hanımefendi Mihri Müşfik. Milli Eğitim Bakanlığı kitabına 2019'da eklendi. Bu kulak dolgunluğu olsun lütfen. Sorgulanmadı, güzel bir soru olabilir. Mihri Müşfik, Osmanlı'da Abdülhamid zamanında doğan, yetişen ve Cumhuriyete sirayet eden, Osmanlı'dan Cumhuriyete intikal eden bir ressamımız ve ilk Türk kadın ressam diye anılan, yaptığı portrelerle ön planda olan bir isimdir Mihri Müşfik. Lütfen kulak dolgunluğu olsun. Yine Darül Hayrı Ali. Hayrı Ali, yüce hayır mekanı anlamında bir sıfat bu. Bir okul, bir okul. Din fark etmeksizin yetim çocukların eğitim gördüğü bir okul. Darül Hayrı Ali. Ya hocam böyle bir okul vardı. Darüşşafaka'ya gitti senin kafan. O Abdülaziz zamanında Müslüman yetim çocuklar için açılmıştı. Bu ise Darül Hayrı Ali, din fark etmeksizin yetim çocukların toplandığı ve eğitim gördüğü bir okul olarak Abdülhamid zamanında karşımda çıkacak değerli kardeşler, ilginç ve önemli olabilir. Bunun dışında bu güzelliklerin yanında biraz sıkıntılardan bahsedeceğiz şimdi. Hani dedik ki en başta özellikle ekonomik ve siyasi anlamda yarı bağımlı hale geldiğimiz bir dönem olacak Abdülhamit dönemi. Buyurun. Sosyoekonomik alanda Osmanlı Devleti'nin iflası çıkacak karşımıza. Hatırlıyorsan Osmanlı ilk defa hangi savaş esnasında dış borç almıştı? Efendim?
Kırım Harbi. Kırım Harbi esnasında süpersin İngiltere'den dış borç almıştık. Arkasından Abdülaziz zamanında da yoğun bir borçlanma yaşanacak ve Osmanlı bu borçların faizini dahi ödeyemez bir nokta gelecek. Hatta Abdülaziz döneminde bir Ramazan kararnamesiyle Osmanlı iflas sinyalleri verecek. Akabinde Abdülhamit döneminde bir Rüsum-u Sitte idaresi kurulacak. Bunlar da çözüm olmayacak borçların ödenmesi konusunda. 1881'de tabiri caizse Osmanlı Abdülhamit zamanında Muharrem kararnamesiyle iflasını ilan ederek alacaklı devletlerle beraber bir borç yapılandırması ve borç ödeme yöntemi üzerinde çalışacağız. Ve bu çalışmanın nihayetinde Muharrem kararnamesinin açtığı yol nihayetinde benim en gıcık olduğum kurumlardan birisi. Duyunu Umumiye İdaresi kurulacak Osmanlı'da 1882'de alacaklı devletlerin İstanbul merkezli oluşturduğu, taşrada eyaletlerde binlerce çalışanın olduğu ve bu çalışanlar aracılığıyla Osmanlı Devleti'nin bazı sağlam gelir kaynaklarına doğrudan el koyan bir müessese. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Avusturya ve Osmanlı'dan oluşan bu müessese alacaklı devletler adına Osmanlı'nın gelir kaynaklarına çöküyor. Borçlar İdaresi diye andığımız bağımsızlığı, egemenliği zedeleyen bir müessese maalesef ki. Düşünebiliyor musunuz? Kapını çalıyor bir vatandaş. Kim o diyorsun? Mr. John diyor. Mr. John, kapıyı açıyorsun. Senin devlete vereceğin vergiye Duyunu Umumi adına el koyuyor. Düşünebiliyor musunuz? Her devletin az veya çok borcu vardır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti de borçlu bir devlettir. Ama ne yapıyor devletimiz? Vatandaştan veya diğer gelir kaynaklarından elde ettiği finansmanı vakti gelince yabancı devletlere ödüyor. Amerika dünyanın en borçlu devletlerindendir. Bu gayet doğal olabilir. Ne dedik hem bakın? Borç yiğidin kamçısıdır. Eyvallah olabilir ama sorun ne? Alacaklı devletlerin Duyunu Umumiye Teşkilatı'yla Osmanlı'nın maliyesine çökmüş olması. İşte bu sıkıntıdır. O yüzden bu fix bir soru bizde.
Bağımsızlığı, egemenliği zedeleyen bir kurum diye her daim hatırlanacak ki bu musibetten biz Lozan Anlaşması'yla kurtulacağız. Zamanı gelince gönderme yapacağız ve hatırlatacağız sizlere değerli kardeşler. Yine sosyal ve ekonomik alanda beni üzen bir başka müessese var. Reji İdaresi. Reji İdaresi başlangıçta Alman-Fransız ortaklığında kurulan ve Osmanlı'nın tütün üretimini kontrol eden ve tekel altına alan bir kurumdur. Osmanlı coğrafyasındaki tütünün üretimi, satışı reji idaresine bırakılıyor. Dolayısıyla tekel olan reji idaresi istediği fiyatı belirleyerek tütün üreticisi vatandaşımızı ezebiliyor. Bu bağlamda çok ciddi sıkıntılar var son yüzyılda. Tütün kaçakçılığı çıkacak karşımıza. Ege'deki köylüler Yunan adalarına tütünü satmak ve daha iyi para kazanmak amacıyla kaçakçılık yapmak zorunda kalacaklar. Bu reji idaresinin yapmış olduğu baskıdan dolayı kardeşim. Bu tekel ve reji idaresinin bu despot yapısı 1925'te Cumhuriyet'le beraber yine kaldırılacak. Yine bir başka can sıkıcı mevzu kabotaj. Kabotajı hatırlarsın muhtemelen, kabotaj limanları işletme hakkıdır. Limanları, gölleri, akarsuları işletme hakkıdır. Abdülhamit zamanında kabotaj hakkı yabancılara devredilecek ki kapitülasyonlar kapsamında yine bu musibetten Cumhuriyet döneminde 1926 Kabotaj Kanunu'yla kurtulacağız. Hatırlarsam memleket sandıklarından bahsetmiştik. Mithat Paşa başkanlığında kurulan memleket sandıkları. O memleket sandıkları Abdülhamit zamanında Ziraat Bankası'na dönüşecek ki Allah aşkına bak Allah adı verdim, bak Allah adı verdim, Ziraat Bankası unutma. Abdülhamit'le hatırla, Osmanlı'nın bankası diye hatırla. Cumhuriyet döneminde kurulan bankalarla ilgili en çok seçeneklerde yer alan Ziraat Bankası olacak. Hangisi? Atatürk döneminde kurulan bankalardan biri değildir. Fix cevap Ziraat Bankası olacak. Çünkü o Abdülhamit zamanında Osmanlı'dan kalma bir bankamızdır. Yine demir yolları bu bağlamda Abdülhamit zamanında önemli ulaşım hamlesi olacak. Biraz Almanların da desteği var bu konuda. Almanya Bizim üzerimizden Orta Doğu'ya sirayet etme, Orta Doğu'nun zenginliğine çökmek isteyecek. O yüzden ciddi anlamda finansal ve teknolojik anlamda bize destek olacak Almanlar. Alman İmparatoru Wilhelm hatta birkaç defa gelecek İstanbul'a, Abdülhamit'le falan da görüşecekler. Onların da desteği ve katkısıyla bir Berlin-Bağdat demiryolu, bir Hicaz demiryolu Abdülhamit zamanında hayata geçecek. İstanbul'da ilk tramvay hatları Abdülhamit zamanında hayata geçecek. Ulaşım bağlamında bu dönemde yine önemli bazı hamleler var. Şekil A'da gördüğün üzere. Ve geliyorsun, birkaç sosyal kurum var. Hamidiye Etfal Hastanesi. Hamidiye bak, Hamidiye, bunu görüyorsan Abdülhamit aklına gelecek. Etfal, tıfıl deriz ya, çocuk, küçük çocuk anlamında çocuk hastanesidir Hamidiye Etfal Abdülhamit döneminde. O meşhur sosyal kurumumuz Darül Aceze. Kimsesiz, yaşlı ve engellilerin bakım için kurulan, bugün de aynı misyonla faaliyetlerine devam eden Darül Aceze Abdülhamit yadigarıdır değerli kardeşler. Görüyorsunuz. Beşiktaş'ımı görüyorsunuz. Beşiktaş'ımızı, aşkımızı görüyorsunuz. Futbol kulüpleri içerisindeki en delikanlı, en güzide, en ala, en büyük futbol kulübümüz olan Beşiktaş'ımız Abdülhamit döneminde 1903 tarihinde kurulacak malumunuz. Yanında, hay Allah, dizgici kardeşim benim küçük harfle yazmış bak, Galatasaray, Fenerbahçe. Neyse kalsın öyle işte. Onlar da bu dönemde. Ama Beşiktaş'ı biliyorsun da. Ne gülüyorsun Begüm? Yalan mı kardeşim? Böyle aşkımız, Beşiktaş'ımız Abdülhamit zamanında, yanında Galatasaray'da, Fenerbahçe'de varmış işte yahu. Ne diyeyim şimdi kardeş? Hadi geçmiş olsun. Ne diyeyim yani. Selim Sırrı Tarcan 1908'de Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi'ni bu dönemde kuracak ki eskrim gibi farklı Batı kökenli birçok spor dalı da Selim Sırrı Bey sayesinde Osmanlı'ya intikal edecek. Hadi geç bunlar ama şöyle düşün bak. Osmanlı'da bir spor adamı sorgulanırsa, hele bir de böyle olimpiyat falan göndermesi yapılırsa bunun tek cevabı vardır: Selim Sırrı Bey. Besyocu kardeşler çok iyi bilirler Selim Sırrı Tarcan'ı. Çok değerli, Cumhuriyet'e intikal eden önemli spor adamlarımızdandır. Bilginize, yani bir spor adamı Sorgulanırsa bu Selim Sırrı Bey'dir diye tavsiye ediyorum size. Bunun yanında Abdülaziz zamanında Osmanlı yaralı ve hasta askerlere yardım cemiyeti diye kurulan bir cemiyet vardı. İşte o cemiyet Hilal-i Ahmer'e dönüşecek. Yani Kızıl Ay Cemiyeti'ne dönüşecek. Hilal-i Ahmer bu bağlamda Abdülhamid zamanında kurulmuş olacak arkadaş. Muhtacın maaşı. Adı açık bence. Muhtacı muhtaç. Muhtaciyet hisseden kişiler için ödenen, tahsis edilen bir maaş. Tamamen bir sosyal devlet anlayışı. Yaşlılar için, engeller için, kimsesizler için, çalışamayacak durumda olanlar için tahsis edilen bir maaş ki muhtacın maaşını sosyal devlet uygulaması diye hatırlamanızı tavsiye ederim değerli kardeşler. Bunun dışında Abdülhamit dönemiyle genel anlamda karşımıza çıkabilecek olan bir kadın hakları gelişimi var. Yani bunu Abdülhamit'in sonuna ekliyorum ben çünkü önemli ölçüde faaliyetler Abdülhamit dönemini kapsamakta. Kadın hakları ki bu bağlamda bir sorumuz da var. Az sonra geleceğim ona. Kadın hakları ve kadın hakları mücadelesi dediğimiz zaman bir dergi. Terakki Muhadderat Dergisi kulak dolgunu olabilir. İlk kadın dergisi diye anılan kadınların yükselişi anlamında bir dergimiz. Yanında Şüküfezar, isme bakar mısın? Çiçek bahçesi. Kadınlar için sanırım bundan âlâ bir isim olamazdı. Her biri bizler için bir çiçek malum. O çiçek bahçesi Şüküfezar yayını veya dergisi yine bu dönemde karşıma çıkacak. Kadınlardan, yazarların tamamen kadınlardan oluştuğu bir yayın Şüküfezar. İşte hanımlara mahsus gazete. Bu Fatma Aliye nedeniyle kulak dolgunluğu olsun. Bakın şu güzel hanımefendi Fatma Aliye ile tanıştırmak istiyorum sizleri. Ahmet Cevdet Paşa'mızın kızıdır kendisi Fatma Aliye. Bir de sınav sorusuydu aynı zamanda Osmanlı'da ilk kadın hakları savunucusu diye geçen, Türk tarihinde ilk kadın romancımız diye anılan hanımefendi kendisi Fatma Aliye her daim soru potansiyelidir. Kulak dolgunu olmalı. Demet diye ikinci meşrutiyete damga vuran bir yayınımız var. Halide Edip adı var özellikle İsmet Hakkı Hanımlar, Fatma Müzehher Hanımlar gibi birçok önemli kadınımızın yazılar yazdığı. Halide Edip adı var, kulak dolgunu olabilir belki. Kadınların mesleki olarak sınırlandırmalarına tepki gösteren, kadınların çalışma hayatında daha aktif rol oynamasına imkan tanımak isteyen yayınlar yapan bir çalışma olacaktır.
Ben burada Terakki Muhatterat'a dikkat diyeceğim. Fatma Aliye'ye dikkat diyeceğim. Demet ve Halide Edip adı var. Bağlantısı ilginç olabilir değerli kardeşler. Evet arkadaşlar, 2. Abdülhamit dönemi gelişmelerini ve ıslahatlarını bu çerçevede bir toparlayacak olursak, bakın şablona bakıyorsunuz. Abdülhamit döneminde mesela askeri alanda bence Hamidiye alayları ve Ertuğrul Fırkateyni kulak dolgunluğu olmalı öncelikle. Yönetim ve hukuk alanında anayasa, parlamento, meşrutiyet detaylarını bir sonraki ders konuşacağız ama bunların Abdülhamit zamanında olduğunu bilmelisin İslamcılık politikası birlikte. Eğitim ve kültür alanında ise Sanayi Nefise Mektebi, Sağır Dilsiz Ama Mektebi, Maarifperver Padişah, Mihri Müşfik Hanımefendimiz anmıştık. Bunu hatırla bence. Sosyal ve ekonomik yaşamda ise Ziraat Bankası, Duyun Umumiye, Hicaz Demiryolu, Darül Aceze, Hamidiye Etfal Hastanesi ve Fatma Aliye Hanım öncelikle bence hatırlanmalı 2. Abdülhamit dönemiyle ilgili olarak sevgili kardeşler. Canlar, ıslahatlarla ilgili kurumsal anlamdaki ıslahatlarımız bunlardan ibaret. Bir sonraki ders Osmanlı'da demokratikleşme diyeceğiz. Arkasından da İttihat Terakki dönemini konuşup bu bölümü tamamlayacağız. Lakin sizden bir kez daha gönderme yaparak vurgulamak istiyorum ki 2. Mahmut ıslahatlarına çok iyi bakmalısınız. 2. Mahmut dönemi ıslahatlarını çok iyi bilmeliyiz. Yanında Tanzimat dönemi ve 2. Abdülhamit'te bakın seçici olduk. Bunlara biraz dikkat edersen olası bir soruyu kaçırmayacağını ümit ediyorum. Bir sonraki ders demokratikleşme ile yolumuza devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere kardeş.